Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir N B A videosu ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimiz çok dolu. Bu videoda gündemimiz çok yoğun. N B A'de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece tamı tamına altı karşılaşma var ve bu altı maçın tamamını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumladım. Tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalıştım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videolara beğeni bırakmayı ihmal etmeyin. Geceleri N B A videoları ile, gündüzleri Euroleague'le, Euro Cup'la, yeri geliyor lokal liglerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Emek veriyorum. İçeriklerimizin devamı adına, içeriklerimizin daha çok izlenmesi adına sizden ricam, emeklerimin karşılığını alabilmem adına kanala abone olup videoları beğenmeniz yönünde. Evet, lafı fazla uzatmayacağım. Yine basketbol konuşacağız. Yine N B A konuşacağız. altı maçtan üç kupon çıkartacağız. Daha ne olsun dostlar. Ben maçlara geçeyim. Siz de bu sırada zaten videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Philadelphia seventy-sixers Milwaukee Bucks karşılaşması ile başlıyoruz. ikide oynanacak Wells Fargo Center'daki bu mücadele. İki takım da son dönemde çok formsuz ama arada bir fark var ki Philadelphia seventy-sixers'ta Paul George, Joel Embiid gibi yıldızlar, yani takımın en önemli oyuncuları sezonu kapatmış durumda. Philadelphia seventy-sixers zaten sakatlıklarla geçen bu sezonda, yitip giden bu sezonda rekabetten bir türlü adım atamadı. İçeriye adım atamadı. yetmiş altı maçta yirmi üç galibiyet elli üç mağlubiyetle şu anda on üçüncü sıradalar konferanslarında ve artık matematiksel olarak da bu normal sezonda onların son beş maçına girilirken play-in şansları bulunmuyor maalesef. Milwaukee Bucks yetmiş beş maçta kırk bir galibiyet otuz dört mağlubiyette ilk altı içerisinde bir şekilde yer alacaklar. Evet ama yani ilk dört şansları çok kuvvetli ihtimalle vardı. Bunu kaybettiler. Şimdi beşinci sırayı en, en azından almak ve New York, Boston, Cleveland gibi takımlardan, New York'tan burada açıkçası New York'tan kaçmak istiyorlar. Indiana Pacers'la eşleşmek isteyeceklerdir. New York Knicks her takımla eşleşmekten kaçınacağı bir takım. Hedefi olan Milwaukee'nin hedefsiz Philadelphia karşısında net bir galibiyet almasını bekliyorum ben.
Kazanmaları için uygun bir eşleşme, kazanmaları için uygun bir karşılaşma. Şöyle bir bakalım handikaplara. Evet, handikaplar da biraz yüksek ama sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Washington Wizards Orlando Magic ile karşı karşıya geliyor. Türkiye saatiyle ikide başlayacak Capital One Arena'daki bu mücadelemiz. Washington Wizards bu sezon N B A arenasında şu ana dek çıktı. yetmiş altı karşılaşmada on yedi galibiyet, elli dokuz mağlubiyet aldı. Wizards'ın bu sezonun en kötü takımı olduğunu söyleyebiliriz. İstatistiğe bakmadan oyun gücü anlamında bunu net bir şekilde söylemek mümkün. Orlando Magic otuz yedi galibiyet kırk mağlubiyette. Son dönemde biraz böyle inişli çıkışlı performanslar sergileyerek yedinci sıraya kadar tırmandılar ve buradaki yerlerini korumak isteyeceklerdir. Ben bu karşılaşmada Orlando Magic tarafındayım. Yine farklı bir galibiyet beklenebilir diye düşünüyorum. Handikaplar evet epey yüksek fakat şöyle bir baktığımızda on buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. İlk kombinimizde favorilerin yanındaydık. Philadelphia karşısında Milwaukee'nin cephesinde yer aldık. Washington Wizards karşısında da Orlando Magic tarafında yerimizi aldık dostlar. Evet, ilk kombinimiz böyleydi. İkinci ve üçüncü kombinimizi yapacağız ama videoyu buraya kadar izlediyseniz, içeriğimizin size fayda sağlayacağını düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Tekrar vurgulamak istiyorum. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık. Brooklyn Nets Minnesota Timberwolves ile karşı karşıya geliyor. iki buçukta başlayacak. Barclays Center'da oynanacak bu mücadelemiz. Minnesota Timberwolves yetmiş altı maçta kırk dört galibiyet, otuz iki mağlubiyette. İlk altı yarışı veriyorlar Batı Konferansı'nda. Batı'da doğrudan playoff yarışı aslında epey kızışmış durumda. Golden State Warriors, Minnesota Timberwolves, Los Angeles Clippers, Memphis Grizzlies. Bu dört takım da ilk altı içerisinde kendini atma yolunda büyük bir çaba sarf eden. Memphis'in son dönemdeki performansını bir kenara koyalım ama diğer takımlar çok büyük çaba sarf ediyor. Brooklyn ise yine zayıf diye nitelendirebileceğimiz takımlardan, hedefsiz diye nitelendirebileceğimiz ekiplerden birisi. yirmi beş galibiyetleri var yetmiş altı maç sonunda ve son beş maçları kalmışken normal sezonda artık bir iddiaları bulunmuyor. Yine hedefi olan takıma yöneleceğim ama bu kez skoruna yöneleceğim. Handikaplar gerçekten bu hedefi olan takımlar için son dört beş maçlık süreçte çok yüksek açılıyor. Bir üst deneyelim bu karşılaşmada. Deplasman üst deneyeceğiz. Şöyle bir baktığımızda bareme deplasman yüz on iki buçuktan üst denenebilir dostlar. Miami Heat Memphis Grizzlies ile karşı karşıya geliyor. Heh, iki hedefli takımın maçı. iki buçukta başlayacak Kaseya Center'daki bu mücadele. Miami Heat son yirmi yıllık tarihinin neredeyse en kötü mağlubiyet serisinden kalkmayı, toparlanmayı bildi. Bir galibiyet serisi yakaladı ve sezonun doğru döneminde gösterdikleri bu reaksiyonla şu anda play-in hattında kalmayı başardılar ve ilk yedi için mücadele eder noktadalar. Diğer tarafta Memphis Grizzlies, az önce de bahsettik. Son dönemde iyi performanslar sergilemiyor ama ilk altı yolunda hala ciddi anlamda şansı olan takımlardan birisi Batı Konferansı'nda. Ben bu karşılaşmada ev sahibi avantajı ve formunun da daha yukarıda olması nedeniyle, handikap desteğinin de olması nedeniyle Miami Heat tarafında yer alacağım. Artı yedi buçuk handikap desteği ile maç sonucu bir tercihi denenebilir dostlar. Evet, ikinci kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Brooklyn Nets, Minnesota Timberwolves deplasman yüz on iki buçuk üst. Miami Heat, Memphis Grizzlies artı yedi buçuk handikap desteği ile maç sonucu bir. Şimdi son kombinimize geçiyorum. Son kez diyorum ki videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Ben tane tane söyledim. Sizler bir çırpıda abone olup videoyu beğenebilirsiniz. iki buçukta Scotiabank Arena'da Toronto Raptors Portland Trail Blazers konuk edecek. Portland aslında son dönemde bu kadar kötü gitmese bir play-in şansı onlara doğacaktı ama nereden bilebilirlerdi ki Sacramento'nun, Dallas'ın, Phoenix'in böyle bir düşüşe geçeceklerini. Onlar da motivasyonlu çıkmadılar maçlara. Şu anda on ikinci sıradalar. Matematiksel olarak hala şansları var ama çok cılız kaldığını söyleyebiliriz umutlarının. Toronto Raptors, onlar da play-in şansını şu anda kaybetmiş durumda. Kanada temsilcisi için son dönemde çok söyleyebileceğimiz olumlu bir şey yok. Bir galibiyet serisi yakaladılar ama bu da rakiplerin aslında biraz daha motivasyon eksikliğinden dolayıydı. Ben bu karşılaşmada yüksek skor ve yüksek tempoya üste yöneleceğim. iki yüz yirmi iki buçuk bareminin aşılacağını düşünüyorum. Los Angeles Lakers, Golden State Warriors. İşte bir LeBron James, Steph Curry maçı daha, düellosu daha. Saat beşte Crypto nokta com Arena'da oynanacak bu mücadele. Lakers biraz daha rahat konumda, ilk dördü alacaklar gibi görünüyor. Artık altı maç var önlerinde ve şöyle bir baktığımızda zaten Golden State'in de Denver'ın da matematiksel olarak, yüzdesel olarak önünde yer alıyorlar. Golden State'le aralarında iki galibiyetlik bir fark var ki burada kaybetseler dahi çok az sayıda maç kaldığı için State Warriors'ın orayı çok kapatabileceğini sanmıyorum. Golden State Warriors'ta hedef ilk dörtten ziyade ilk altı içerisinde kalıp doğrudan playoff biletini almak.
Onlar da bu hedefe doğru adım adım ilerliyorlar fakat yani Lakers ciddi anlamda son dönemde savunma sertliğini yukarı çekmiş bir takım. LeBron James kırkıncı yaş gününden sonra çok daha farklı bir seviyede motivasyon bulmuş durumda kendine. Ben bu karşılaşmada Lakers tarafındayım. Ev sahibi avantajı ve artı handikap desteği benim için önemli detaylar. Artı iki buçuk handikaptan maç sonucu bir diyorum dostlar. Güzel bir video oldu. altı maçı birden yorumlamaya çalıştım. Kısa kısa değindim karşılaşmalara. Birer dakika maçları konuşmaya çalıştım. Sizleri fazla sıkmadan, lafları fazla uzatmadan, yorumları fazla uzatmadan. Evet, arada böyle bir beğeni, abonelik dilenciliği yapıyoruz ama dostlar, YouTube'un algoritmasında daha çok izlenebilmek adına ve emeklerin karşılığını alabilmek adına bu abonelikler ve beğeniler en önemli noktalar zaten. Her bir abonelik, her bir beğeni algoritmada sizi daha da fazla öne çıkartıyor. Bu yüzden ben de aslında abonelik ve beğeni istiyorum. Yoksa ya böyle kendimizi küçük düşürmek, küçük düşürmek amacında da değiliz. Ama bir tık bir tıktır, bir abonelik bir aboneliktir, bir beğeni bir beğenidir. Motivasyon sağlıyor bunlar bizlere. İleride videolarımızı daha yüksek motivasyonla çekebilmemiz, doğal olarak tahmin başarımızın yükselmesi adına motivasyon sağlıyor bunlar bizlere. Her neyse, evet, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.